Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. 6. sınıfınız hayırlı uğurlu olsun ve güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz. İnşallah 6. sınıfta da çok güzel günler yaşarız ve çok güzel başarılara hep beraber arkadaşlar imza atarız diyoruz. Ve bugün ne yapıyoruz sizlerle arkadaşlar? Bugün sizlerle matematik dersinde neler olduğunu, hangi konuların olduğundan bahsedeceğiz. Hangilerinin zor, hangilerinin kolay, hangileri geldiğinde çok dikkat etmen gerekiyor. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar ve mükemmel bir şekilde bunlarla alakalı sana bilgiler vereceğiz. Çünkü 6. sınıf gerçekten artık yavaş yavaş ortaokula alışmış oluyoruz. 5. sınıfı geride bırakıyoruz. Artık 6. sınıfta birazcık daha teknik şeyler işin içine giriyor. Bu seviyede yani 6. sınıfta arkadaşlar vitesi ne yapmamız lazım? Bir tık daha arttırmamız lazım ki matematik dersinden arkadaşlar geride kalmayalım. Biraz daha çalışmaları düzenli ve tertipli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bundan bahsetmiş olalım arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle beraber ne göreceğiz? Tabii ki üniteleri arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde üniteleri paylaştırdık. Sana bu ünitelerde hangi konuların olduğundan bahsediyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar bu arada hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlar abone ol butonuna basabilirler mi? Gerçekten bizi mutlu edersiniz. Hatta ve hatta abone ol butonuna bastıktan sonra yanında bir de zil işaretini açarsanız arkadaşlar bütün videolardan, yani sene içerisindeki bütün videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hatta ve hatta arkadaşlar kankanı
Açılın, başarı rotası oluşturuluyor. 0'dan 6'ya sayısal ve sözel konu anlatımlı soru bankası kitaplarını sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin.
Tonguç kankanı da kanalımıza abone edersen bizler gerçekten seni çok severiz. Zaten çok seviyoruz. Daha da 100 milyon trilyon kere daha çok severiz diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi 6. sınıf heyecanlıyız. Yeni bir kademe 6. sınıf. Acaba neler var? Bu soru gerçekten bizi çok arkadaşlar meşgul ediyor. Şimdi hemen isterseniz bunu aydınlatalım. Arkadaşlar doğal sayılarla işlemler var. Doğal sayılarda işlemlerde neler var? Sevgili arkadaşlar üslü ifadeler, işlem önceliği, dağılma özelliği, bunlardan bahsedeceğiz. Çarpanlar, katlar. Aman Allah'ım arkadaşlar bu konu efsane güzel bir konu ve önemli bir konu. Neden? Çünkü 8. sınıfın ilk konusu da çarpanlar, katlar. Yani bunun için arkadaşlar çarpanlar, katları çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Bu konu da yine önemli ama çarpanlar, katlar devamlılığı olan ta 8'de de göreceğim ve LGS'de de en az 2-3 sorusunun olduğu önemli bir konu. Kümeler mesela arkadaşlar bu sene görüyorsun, daha da görmüyorsun. Dolayısıyla kümeler biraz tırt arkadaşlar diyebiliriz. Böyle görüp bu sene çalışırsın, ondan sonra görmezsin. Ha, lisede görebilirsin ama ortaokul hayatında kümeleri sadece burada görüyorsun. Onun için bu konu biraz böyle lay lay lom diyebiliriz. İkinci üniteye geldiğimizde, ikinci ünitede arkadaşlar tam sayılar konusu var. Tam sayıları ilk defa bu sene görüyorsunuz. Daha önceki yıllarda doğal sayıları görmüştünüz. Artık tam sayılar diye bir sayı kavramı da hayatımıza girecek. Tam sayılar konusu da yine önemli bir konu ve 7. sınıfın ilk konusu da yine tam sayılar diyebiliriz. Kesirlerle işlemler.
Hocam artık yine mi kesirler ya? Evet arkadaşlar, yine kesirler. Yani 3'te kesirler, 4'te kesirler, 5'te kesirler, 6'da yine kesirler var. Önemli bir konu, matematiğin temel yapı taşlarından olan bir konu. Dolayısıyla çok dikkat etmekte fayda var diyebiliriz. 3. üniteye geldiğimizde müştünüz ve bunun da üstüne artık ne yapacaksınız? Görmeye devam ediyorsunuz. Oran konusu ilk defa göreceğim bir konu. Güzel bir konu, çok zor değil arkadaşlar. Tatlı bir konu. Çok rahat bir şekilde bu konuyu anlayacağını düşünüyorum. 4. üniteye geldik. 4. ünitede arkadaşlar cebirsel ifadeler önemli. İlerleyen yıllarda sürekli karşılaşacağın artık x'ler, y'ler falan bunlar devreye giriyor. Güzel bir konu. Veri toplama ve değerlendirme arkadaşlar yine böyle çizgi grafiği, sütun grafiği, bunların değerlendirilmesi gibi ifadeler göreceğiz. Yine veri analizinde de aritmetik ortalama, ortalama hesaplamayı göreceğiz. Bu ünitede yine tatlış bir ünite diyebiliriz. 5. ünitede açılar, dar açı, geniş açı kavramlarına bakıyoruz. Komşu tümler, bütünler falan bunları göreceğiz. Alan ölçmeye bakacağız. Arazi ölçü birimleri. Alan, hektar, dekar, bilmem ne falan filan, kilometre kare. Burada bunları ne yapacağız? Darma duman edeceğiz arkadaşlar. Süper bir şekilde öğreneceğiz. Ve 6. ünite, bu üniteye geldiğimizde sen de 6. sınıfı yavaş yavaş bitiriyor olacaksın. İnşallah da güzel bir şekilde bitireceksin. Burada arkadaşlar çember konusu önemli. Geometrik cisimler önemli. Sıvı ölçme işte yani idare eder. Sıvı ölçmeyi de litre, mililitre falan filan böyle vıttırı vızık arkadaşlar bir konu diyebiliriz. Ama önemli konularımızda sana ne yaptık? Yıldızlarımızı attık arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunları biraz daha özelinde görelim. Şimdi doğal sayılar işlemlerinde ne var birinci ünitede? Üslü ifadeler geçen sene gördüğün zaten 5. sınıfta. Bunu göreceğiz ve işlem önceliği kavramlarına bakacağız. Üslü ifadeler, arkadaşlar parantezli işlemler, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Bu sıralamayı yapacağız. İşlemleri buna göre yapacağız arkadaşlar. Unutmayın. Ve dağılma özelliği ve ortak parantez alma kavramlarında yine doğal sayılarda işlemlerde göreceğiz. Artı doğal sayı problemlerimiz de var bu bölümde. Problemler deyince hocam ya yine mi kazık kazık problemler? Hayır arkadaşlar, bunların size yöntemlerini mükemmel bir şekilde anlatacağız diyebiliriz. Peki ne var? Çarpanlar, katlar. İşte arkadaşlar 8'de de az önce de bahsetmiştim. Önemli konularından bir tanesi. Bu konuyu çok iyi öğreneceğiz. <clears throat> Bu konu üzerine arkadaşlar duracağız. Bol bol soru çözeceğiz. Ondan sonra asal sayılar kavramlarını göreceğiz. Hatta bu konuyla alakalı size çok güzel bir örnek vereyim. Diyelim ki arkadaşlar ben bir 6. sınıf öğrencisiyim. Sizin gibi heyecanlıyım. Okula başladık. Birinci üniteyi bitirdik. Güzelce arkadaşlar ne yapacaksın? Bu konuları iyi anlayabilmen için belli bir sıralamayı takip etmen lazım. Ve bu sıralamada arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Tonguç Akademi olarak bunu araştırdık ve en güzel kitaplar arkadaşlar, yani kitaplarımızdan en güzelleri sıralamasını şimdi size mükemmel bir şekilde anlatacağım. Şimdi konuyu bu öğretmeninden okulda dinledin. Harika, mis. Bizle beraber videoları takip ettin. Harika, mükemmel. Ondan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? 0'dan 6'ya. Hocam bu ne? Sıfırdan arkadaşlar, yani başlangıçtan 6. sınıfa. Nedir bu? En temel seviye, en başlangıç seviyesi, en böyle minik adımlarla gideceğim bir kaynak. Şimdi açtın diyelim ki ne var arkadaşlar? Şöyle hemen bir bakalım. İşte asal sayılar. Şöyle birazcık daha gelelim bakalım. Bölünebilme kurallarımız var. Ortak çarpan. Şurada bakalım.
Geldik diyelim ki arkadaşlar bu konu. Hemen ne yapıyorsun? Sıfırdan seriyi, sıfırdan 6'ya kitabından şu konuyu güzelce çalışıyorsun. Sonra bilgilerini süzüyorsun, geçiyorsun. Yani süzgeç diyor. Yani burada bu konuyla alakalı, bu kavramla alakalı güzel bir test seni karşılıyor. Bunu hallediyorsun. Hocam ben çözemiyorum bazılarını, ne yapmam lazım? Hemen buradan arkadaşlar uygulamamızdan çözümlerini öğreniyorsun. Sonra başka bir bölünebilme kavramlarını öğreniyorsun burada. Hemen onunla alakalı tatlı bir soru. Sonrasında da arkadaşlar asal sayılar, hemen arkasında tatlı bir test ve bu şekilde başlangıç seviyesi. Önce öğretmeninden dinledin. Sonra videolarımızı izledin. Oradan dinledin. Canlı yayınlara katıldın. Like attın. Oradan dinledin. Sonra 0'dan 6'ya kaynağını çalışıyorsun, bitiriyorsun. Sonrasında bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Dinamo Soru Bankamız var. Aman Allah'ım, tam bir efsane kaynak. Bunu yaptıktan sonra artık bilgiler pekişti, sağlamlaştı ve Dinamo Soru Bankası ile artık vitesi bir tık arttırmanın vakti geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Çarpanlar, katlar. Bak kolay sorular var, zor sorular var. Birazcık daha zor. Artık birazcık vitesi arttırdık ya. Bak kolay sorular diyeceğimiz sorular, zor sorular. Yeni nesil, LGS odaklı arkadaşlar. Günlük hayatla ilişkilendirilmiş. LGS böyle değil mi? Bizim amacımız arkadaşlar zaten iyi bir lise kazanmak değil mi? Onun için hazırlığımızı şimdiden yapıyoruz. Neyle yapıyoruz? Dinamo Soru Bankası'yla yapıyoruz tabii ki. İkinci olarak bu. Üçüncü olarak da hocam ben artık bunları çözüyorum, çok kolay bunlar diyorsan da o zaman Zoru Bankası. Aman Allah'ım. Zoru Bankası adından da anlaşılacağı gibi birbirinden farklı dersler. Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce. Bu konuyla alakalı arkadaşlar soruları ne yapıyorsun? Çözüyorsun. Bakın matematikte kolay soruların yanına zor soruları koyduk. Ve sayfayı ne renk yaptık? Mor yaptık. Burada arkadaşlar ironi var. Ne var? Yani size ufak bir mesaj var. Bunları çözemezsen morarırsın arkadaşım diyoruz ve onun için de bu zor sorularda seni burada görmek istiyoruz. Arkadaşlar 12 Eylül günü eğer kampımıza, Eylül programımız da bu arada arkadaşlar burada. Eylül programımız da sizin için uzman öğretmenler tarafından harika bir şekilde hazırlandı. Ve 12 Eylül'de mükemmel bir şekilde konfetilerle, halaylarla, türkülerle başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz üslü ifadeler ve işlem önceliği. Sonrasında hemen ne yapıyorsun? 0'dan 6'yı o gün, o saat çözüyorsun. Sonra Dinamo Soru Bankası'na başlıyorsun. İkinci gün oradaki ödevlerini yapıyorsun. Üçüncü günde Soru Bankası ile artık zirveye doğru oynamaya başlıyorsun. Ve bu programı açıklamalar bölümünden arkadaşlar indiriyorsun. İsteyenler böyle renkli cıvıl cıvıl indirebilir. Ve her gün geçtikten sonra ne yapıyorsun? Tık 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 buraya tiklerini atıyorsun ve plan programlı bir şekilde gidersen de zaten önünde kimse duramaz. Mutlaka bunda indirmeyi ihmal etme. Açıklamalar bölümünde, aşağıda açıklamalar bölümünde var arkadaşlar. Hemen ünitelerimize devam edelim. Çarpanlar katlarda kalmıştık arkadaşlar. Sonra kümeler dedik. Küme kavramı nedir? Nasıl ifade edilir? Bunlardan bahsedeceğiz ve birinci üniteyi ne yapacağız? Şut yapacağız. Geldik ikinci üniteye. İkinci ünitede arkadaşlar neler var? Tam sayılar konusu var. Bakın buraya elektrik vermişiz. Yani çok önemli dedik.
Tam sayılar konusu var. Tam sayılar konusundan, tam sayılardan bahsedeceğiz. Eksi kavramı geliyor. Negatif sayılar, pozitif sayılar, bunlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki olmazsa olmaz kesirler. Kesirlerde toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bunlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki kesirlerde nasıl çarpma yapıyoruz, nasıl bölme yapıyoruz, bunları size anlatacağız. Ve kesir problemleri de olacak arkadaşlar. Birazcık zorlayabilir. Onun için ikinci ünite bizim için çok çok önemli. Lütfen ikinci üniteye dikkat ediniz diyoruz. Üçüncü ünite ondalık sayılar. Zaten 5. sınıfta görmüştük bunları. Artık arkadaşlar 5. sınıfta toplama çıkarmasını görmüştük. 6. sınıfta çarpma bölme de işin içine giriyor. Ve tabii ki ondalık sayı problemlerini de göreceğiz. Ondalık sayılar da yine bizden ayrılmıyor. Oran konusu var arkadaşlar. Birbirine oranlama yapmak. İşte mavi bilyelerin kırmızı bilyelere oranı veya turuncu bilyelere oranı gibi kavramlar. Oranlamak ne demektir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar 3. ünitemizde de ve harika bir şekilde 4. üniteye geçiş yapacağız. Cebirsel ifadeler. Aman Allah'ım, işte bu önemli. Bu arkadaşlar ilerleyen yıllarda da her zaman karşımıza gelecek özel ve güzel bir konu. Yani X'ler, A'lar, B'ler, yani matematiği artık sayılardan ziyade harfleri de karıştırıyoruz. Yani X'i karıştırıyoruz, A'yı karıştırıyoruz, Y'yi karıştırıyoruz. Yani ortalığı arkadaşlar darmaduman ediyoruz. Cebirsel ifadeler onun için önemli bir konu. Lütfen bu konuya geldiğinde gözlerini daha büyük aç, kulaklarını böyle daha böyle dikkatli dinle öğretmenlerini diyebiliriz. Veri toplama ve değerlendirme arkadaşlar, yine grafiklere bakıyoruz. Bunları grafikleri yorumluyoruz ve değerlendiriyoruz. Kolay kolay arkadaşlar. Bunları merak etmeyin, çok kolay. Veri analizi dediğimiz şey arkadaşlar ortalama hesaplıyoruz. Yani mesela diyelim Tonguç bak ne yapmış? Gitmiş ilk sınavdan 72 almış. Sonra 60 almış, sonra 90 almış. Birazcık herhalde annesinden fırça yiyince son sınavda arttırmış. Bunların ortalaması nasıl hesaplanıyor? Bunlardan bahsedeceğiz 4. ünitenin son bölümünde arkadaşlar. Geldik 5. ünitemize. 5. ünitede açılar, dar açı nedir, geniş açı nedir, doğru açı nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Komşu tümler, komşu bütünler, bunlara arkadaşlar yapacağız ve bununla alakalı çok tatlı sorular var. Onlardan çözeceğiz. Alan ölçmeye geliyoruz. Alan ölçmeyi zaten geçen sene neyi gördük? Geçen sene sevgili arkadaşlar dikdörtgenin alanı ve karenin alanını görmüştük. Bu sene neyi görüyorsun? Bu sene artık üçgenin alanı ve paralel kenarın alanını göreceksin ve bunların hesaplamasını bileceğiz arkadaşlar 5. ünitemizde. 6. üniteye baktığımızda 6. ünitede artık çember kavramı giriyor. Çember de yine önemli arkadaşlar. İlerleyen yıllarda çokça karşımıza gelecek. Bunun devamında 7. sınıfta daireyi göreceğiz. Pi sayısı kavramına bakacağız. Bunları öğreneceğiz. Sonra geometrik cisimler, yani bu akvaryumun içine ne kadar su alır, bu akvaryumun hacmi nasıl hesaplanır, bunları göreceğiz. Ve sıvı ölçme, yani bunlar da arkadaşlar yine günlük hayatta kullanıyoruz fakat matematikte çok çok da deli gibi ihtiyacımız olmayan bir konu ama bunda ne yapacağız sizlerle beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ne yapmıştık? Kitaplarımızı göstermiştik. 0'dan 6'ya Dinamo ve Zoru arkadaşlar, bu kitapları sizlere anlattık. Peki hocam bu kitapları nereden alabilirim? Arkadaşlar sizlere en yakın Tonguç Kırtasiye'den alabilirsiniz. Peki Tonguç Kırtasiye nerede? Sizin eve yakın mı değil mi diye bakmak istiyorsan hemen aşağıdaki arkadaşlar yine açıklamalar bölümündeki Linke tıklıyorsun. Size en yakın Tonguç kitapçısını öğreniyorsun ve gidiyorsun. Hemen 12 Eylül ders zili çaldığı gün kitapların elinde olması için de hemen ne yapıyorsun? Kitapların siparişini veriyorsun veya gidiyorsun, alıyorsun, geliyorsun arkadaşlar. Bunu da lütfen ihmal etme. Eylül hazırlığımızı, Eylül ayı kampımıza kitaplarımızla beraber bomba gibi hazır hale gelelim diyebiliriz arkadaşlar. Evet, matematik neler var videomuzun sonuna geldik. Sana soru soralım bakalım. 6. sınıfta en çok hangi matematik konusunu merak ettin? Biz de senden merak ediyoruz. Hadi bakalım yorumlara yazmayı unutmuyorsun. Şimdiden 6. sınıfın başarılarla dolu geçsin diye temennide bulunuyoruz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.